Günümüzde artık hemen hemen her şeyin içerisine yapay zekayı dahil etmeye başladılar. Bunların içerisinde artık gimbal'lar da var. Smooth 5S serisinde özel bir güncelleme yapılarak AI versiyonu piyasaya çıktı. Üzerine güzel bir kamera yerleştirildi ve telefondan bağımsız olarak çok daha iyi bir şekilde takip yapmanıza olanak tanındı. Efendim bu videoda şöyle ikisine de bakmaya çalışıyorum. Artık umarım <laughs> göz göze gelebiliyoruzdur. Efendim bu videoda Smooth 5S AI'yı tüm detaylarıyla birlikte inceleyeceğiz. Ayrıca 5S ile, yani bir önceki modelle 5S AI'nin arasında ne farklar var, bunlara birlikte bakacağız. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, Smooth 5S AI ile ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Öncelikle belirteyim, detaylı Smooth 5S videosuna sağ üst kısımdan ulaşabilirsiniz. Bu videoda daha çok farklar ve temel kullanım hakkında bilgi veriyor olacağım. Paketlerden bahsederek başlayalım. 5S'te gri ve beyaz renk seçeneğiyle standart ve combo olan paketler yer alırken 5S AI'da sadece siyah renkli modelle standart, combo ve pro modelleri mevcut. Standart paketi bence kesinlikle almayın çünkü bu cihazın özelliği olan yapay zeka destekli takip aracı bu pakette yok. Combo ve Pro paketlerde bu aygıt mevcut. Eğer mümkünse Pro paket almanızı şiddetle tavsiye ederim çünkü hem dolgu ışığı hem de çanta gibi daha pek çok şeye bu paketle erişebiliyorsunuz. Bizim inceleyeceğimiz model Pro paket. Yeni modelde çantanın dış görünüşü aynı olsa da iki katı kadar bir kalınlık farkı var diyebiliriz. Eski modelin içi düz yapıdayken yeni modelde gimbal ve aksesuarlar için özel alanların yapıldığı göze çarpıyor. Pakette gimbal dışında önceki modelle aynı olan bir mini tripod, manyetik dolgu ışığı ve bunun için tasarlanmış filtreler, bilek kayışı, bir ucu tip C, diğer ucu tip A olan şarj ve güncelleme için kullanabileceğiniz USB kablosu, Prime üyelik kartı ve AI takip cihazını görebilirsiniz. Aslında temelde bu bir kamera. Direkt olarak Smooth 5S AI ile iletişim kurarak, yani telefon arayüzüne ihtiyaç duymadan çalışan bir kamera bu. Bu da telefon kameranız ne kadar kötü olursa olsun sizi hemen hemen her koşulda takip edebileceği anlamına geliyor. Bu arada arkasındaki turuncu tuş aygıtı aktif veya pasif hale getirmenize yarıyor. Kameranın yanındaki ufak ışık ile de durum hakkında bilgi alabiliyorsunuz. Takip testleri ve karşılaştırmalarını az sonra yapacağım. İki gimbal arasındaki görsel ve teknik farklarla devam edelim. Boyutlar iki gimbal'da da aynı. Ağırlık sanki farklıymış gibi görünse de yine iki modelde de aynı. Pan, tilt ve roll açıları yine aynı ancak AI modelde kullanılan motorlarda biraz değişikliğe gidilmiş. Böylece daha stabil ve daha sessiz motorlar eklenmiş. AI modelinde tasarım olarak çift katmanlı bir tasarım kullanılmış. Böylece sanki gimbal'ın içi tamamen görünüyormuş gibi oluyor. Hatta kolların üzerinden bazı kabloları da görebiliyorsunuz. Ancak tuş takımının orada pek bir şey görmek mümkün olmuyor. Yine de güzel bir tasarım olmuş. Mod tarafında yine aynılar ve mod tuşuna tek basışta, sonraki iki kere basışta önceki moda geçebiliyorsunuz. Modlar ise PF, L, F, POV ve Vortex şeklinde. Tuş takımında herhangi bir değişiklik yok. Sadece kırmızı olan bölümler yeni modelde turuncu olmuş.
Sol tarafta yine iki modelde de zoom focus çarkı mevcut. Burada yine sadece renk değişimi var. Onun dışında bana bu çark biraz daha sıkı yapılmış gibi geldi ama eski modeli çok kullandığım için de olmuş olabilir. Arka kısım renkler dışında yine aynı. Burada yer alan tip C girişini şarj ve güncelleme için kullanabiliyorsunuz. Hazır şarjdan bahsetmişken 5S modelinde 24 saat bekleme, 2,5 saat tüm ışıklar açıkken kullanma süresi varken AI modelinde 26 saat bekleme ve 2 ışık artı AI kamera ile 2 saat 20 dakika kullanım süresi mevcut. Bununla beraber 2600 mAh olan piller iki modelde de yaklaşık 3,5 saatte tam şarj olabiliyor. Bu arada tetik tuşu ile ilgili de bir değişiklik var. Hemen onu da anlatayım. Tetik işlevi önceki modelde olduğu gibi yine 3 kere bastığınızda şöyle basalım 180 derece dönüyor ve sizi ana kamerayla çekmenizi sağlıyor. Tekrar 3 kere basalım ve dönsün. Burada yeni eklenen bir özellik var. 4 defa bastığınızda neler oluyor birlikte görelim. Aynen bu şekilde tam tersi olacak şekilde dönüyor. Bu kamera sağdayken sola almış oluyorsunuz aslında, temelde yaptığı şey bu. Bu tamamen sizin kullanım rahatlığınızla alakalı bir durum. Şöyle 1, 2, 3, 4 yapalım tekrar. Ve eski haline geri gelsin. Dediğim gibi bu tamamen artık sizin konforunuzla alakalı. Tabii şu da değişiyor. Şimdi normalde arkadaki motor, bu roll motoru buradaydı. 1, 2, 3, 4 yaptık. Şimdi artık roll motoru buraya geldi. Geniş açı kamerada muhtemelen bu roll gözükecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü tam böyle zaten ucu şurada. Ucu gözüküyor gibi hatta. Evet, ucu gözüküyor. Daha da geniş açı aldığınızda bu komple gözükecek. Yani bu şekilde kullanmak isterseniz tabii ki bunu da yapmak mümkün ama normal kullanım şekli bu şekilde. Sol tarafta herhangi bir fark yok. İki cihazda da işlevler ve tuşlar aynı. Üstten baktığınızda telefon tutucularında aynı olduğunu görebilirsiniz. Sadece AI modelde bir AI yazısı yer alıyor, o kadar. Bununla beraber yine denge ayarları vesaire 5S ile aynı şekilde yapılması gerekiyor. Ve taşıma kapasitesi de minimum 150 gram, maksimum 300 gram şeklinde. Ben testler sırasında iPhone 14 Pro Max kullandım. Hatta buradan sonraki çekimlerde de kılıfını da taktım ve sorunsuz bir şekilde kullandım. Bu arada genişliği 9 santime kadar olan ve 300 gramı geçmeyen her telefonu, eğer ki ağırlık merkezi dengesiz bir telefon değilse 5S serisinde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. İki gimbal'da da tilt kolu üzerinde dolgu ışığı mevcut. Bunu ister tuş takımından isterseniz de yandaki FN tuşuna basarak açabilirsiniz. FN tuşuna bastığınızda sadece dahili ışığın açılacağını da unutmayın. Işık hakkında kısa birkaç bilgi daha vereyim. 5000 Kelvin ve CRI değeri 90. 30 santimden 650 lüks civarı, 3 ışıkla toplam 2040 lüks civarı ışık şiddetine sahip. Pro pakette yer alan dolgu ışığını üstte veya altta yer alan mıknatıslı alanlara kolayca yerleştirebiliyorsunuz. Harici olarak da satıldığı için sonradan satın alabilir, hatta iki ışık da alıp ikisini birden takıp kullanabilirsiniz. AI takip cihazını yine aynı şekilde aşağı veya yukarı takabiliyorsunuz. Ancak 5S AI paketinden çıkan bu cihazı 5S'te kullanamıyorsunuz. Yani 5S'inizin çılgınlar gibi takip yapmasını isterseniz mecburen 5S AI modeline geçmeniz gerekiyor. Yeri gelmişken hem gesture kontrolün nasıl kullanıldığını hem de iki gimbal arasındaki takip testlerini yapalım. Bu arada iki cihazda da hem ZY Cam'i hem de Steadicam uygulamalarını kullanabiliyorsunuz. Gelelim gesture kontrole. Temelde iki tip obje ya da nesne takibi var. Ya cep telefonunun kamerasını kullanarak ve kullandığı yazılım üzerinden ya da bu yeni gelen arkadaşımız AI kamerayı kullanarak obje takibi yaptırabiliyorsunuz. Nasıl bir fark var şu an onu göstereceğim size. Öncelikle şöyle iki yapayım. Evet, şu an hem kayda girdi hem beni takip etmeye başladı. Şöyle ufak hareketler yapayım. Biraz şöyle yukarılara çıkayım, aşağı ineyim, yukarı çıkayım, biraz şöyle yapayım. AI kameraya geçtiğimizde nasıl bir hız değişimi ya da nasıl bir daha tutarlılık olacağını şöyle göreceğiz. Bu hareketi yapıyorum. Direkt geçtik şu an AI kameraya. Hareketler daha sert olmaya başladı. Böyle daha keskin takip ediyor bizi. Daha böyle hani smoothluğu biraz gidiyor aslında ama daha keskin takipler gerçekleştirebiliyor. Bu arada kamerayı dikey konumlandırırsanız dikey de çekim yapabilirsiniz. Dikey takip de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şu an hem kayıt yapıyor hem takip ediyor. Bunu durdurmak için de şunu yapmak gerekiyor. Şu an arkadaş evet dedi, tamam senin işin bitti artık. Şu an gördüğünüz gibi takip etmiyor. İki kere basalım bir resetlesin. Bir de şu hareketi yaparak takibi başlatabiliyorsunuz. Böyle bir ne diyeyim ona, çerçeve frame yapıyorsunuz ve artık takibe başlıyor. Burada takip ettiği şey yine başınız olmuş oluyor. Gövdeniz <laughs> diyorum yalnız daha başınız oluyor. Bu hareketi yaptığınızda baş odaklı çalışıyor. Diğer türlü böyle işte şu hareketi yaptığınızda, şöyle <laughs> göstereyim kamera görmesin. Şu hareketi yaptığınızda daha çok gövdesel bir takibi gerçekleştiriyor. Tekrar durdurmak için şöyle yapmak yeterli olacaktır. Şimdi iki cihazın takip işlevlerine bakalım. Hava çok sıcak olduğu için pencereleri açtım. Biraz dışarıdan gürültü gelecek, kusura bakmayın. Yeni AI olan modelin üzerinde eski bir telefon var. iPhone 7 Plus var üzerinde. Eski modelde yani 5S olanda da 14 Pro Max var. Bilerek böyle hani yeniye eskiye eskiye yeni taktım ki hani olay kameradan mı kaynaklanıyor, yani üstündeki AI kameradan mı yoksa telefonlardan mı kaynaklanıyor, bunu biraz da görmek istiyorum açıkçası. Cihazları üzerine taktım. Şimdi bir test edelim bakalım neler olacak, birlikte görelim. Bu arkadaş da, yani şu arkadaş da diyeyim, eski olan modelde komut tarafı biraz farklı. Bu arkadaşta komut tarafı takibe başla ve kayda başla tarafı biraz farklı. O yüzden bakalım becerebilecek miyim?
Evet. Şu arkadaşa da şöyle yaptık mı? Evet, şu anda bakıyorum herhalde ikisi de kayda başladı. Birazcık şöyle daha geriye gideyim. Bu arada şunu fark ettim. Eskisi, daha doğrusu telefonun kamerası üzerinden çalışan sistem biraz kaçırıyor. Yani objeyi takip ederken kaçırıyor maalesef. Çok fazla da elimi kolumu oynatmıyorum. <laughs> Çünkü bazen komutu durdur anlıyor diye düşünüyorum ki birdenbire duruyor çünkü. AI olan gerçekten <laughs> bambaşka bir takip yeteneği sunuyor şu anda cihaza. Yani kötü bir kamerada taksanız, yani kötü kamerası olan bir telefon da taksanız, iyi bir telefon da taksanız zaten olayı telefonla değil tamamen üstündeki takip cihazıyla alakalı. 14 Pro Max olan şu an yine kaçırdı mesela beni. Bulamıyorum ben seni, neredesin diyor. Yani şu hareketi yapmaktan biraz zorlanmaya başladım açıkçası. Yoruldum. Bakıyorum, evet, tekrar takibe başladı. Şimdi buradaki olay işte kaliteli bir telefon da kullansanız AI olmayan ara sıra sizi kaçırıyor. Şu an bunu görmüş olduk. Ama AI olan maşallah var yani. Şu an mesela yine bıraktı arkadaş beni. Sevmedi herhalde beni çok fazla. İstemiyor takip etmek. <laughs> AI olan da garibim artık nasıl takip edeceğini şaşırdı sağ olsun. Şöyle yapıp sonlandıralım. Biraz da şöyle ufak hareketlerle neler yapıyor ona bir bakalım. Kaçırıyor mu, kaçırmıyor mu? Son derece hızlı olduğunu söyleyebilirim. Herhangi bir sıkıntı yok. Arka plandan beni ayırması zorlaşınca maalesef takibi bırakmaya başlıyor. Şu anda da inatla güzel güzel takip edeceğim diye uğraşıyor. Süper. Ve burada artık kaçırdı. Ama AI olan maşallah var. Hala beni inatla takip etmeye devam ediyor. Günün sonunda eğer elinizde Smooth 5S varsa bu modele geçmenizi sadece AI takip sistemi için tercih edebilirsiniz diyebilirim. Eğer takip kullanmıyorsanız 5S'i değiştirmenize gerek yok. Ancak ilk defa bu tip profesyonel bir gimbal kullanacaksanız o zaman mutlaka Smooth 5S AI hatta Pro versiyonunu almanızı şiddetle yine tavsiye ederim. Smooth 5S serisi hakkında çok daha detaylı bilgiye sağ üstteki karttan veya çıkan videodan direkt ulaşabilirsiniz. Bu arada ürünün fiyat bilgisi de açıklama kısmında yer alan linkte mevcut. Bu videomuzda Zhiyun Smooth 5S ve 5S AI arasındaki farklara baktık. Ayrıca AI'yı şöyle güzelce birlikte incelemiş olduk. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.